Sevdiğim kadını öldürecek kadar cani değilim ben.
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Maalesef diziden şok ayrılıklar gerçekleşecek önümüzdeki bölümlerde. Özellikle 15'li diziden ayrılacak. 15'li diziden ayrılmamalı diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilir. Sevgili dostlar, dizimizde yaprak dökümleri ardı ardına gelecek. 15'li diziden ayrılacak. 15'liden sonra şok ayrılıklar gerçekleşecek. Kimler olduğunu ileride sizlere bahsedeceğiz ama 15'linin yerine yeni oyuncular da gelecek. Merak etmeyin. Dizide birçok konuda değişecek. Senaryo ileriye dönük olacak. Sevgili dostlar, size göre dizide hangi karakterler olmamalı? Diziye hangi oyuncular girmeli? Videonun altına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla.